Fatma nerede? Dur, limon var bak. Yani otobüs çarpmıştı. Ne? Bodrum yolunda. Hı. Yani şoförü üzerine şeyle çarptı. Otobüs yandı. Otobüs sırtına geldi.
Yapıyor zorla otobüs kişi zorla bir o yap.
Evet.
Bayağı ne
Yandı. Yok eleman da otobüs çarpmıştı ya buraya.
Şey var mı yani? Bu
Yok.
Hayır o ya Rabbim o taşta ayağını.
Şimdi incirlerimizi topladık geldik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim YouTube kanalıma. Şöyle canlar, sizinle beraber şöyle incir topladık. Birazını aşağıdan topladım, birazını da buradan topladım. Bugün sizlerle şöyle incir cipsi yapacağız. Şöyle incir cipsini yaparken sevgili takipçilerim ama hiç yıkamayacağız. Dalından kopardığım gibi belki diyebilirsiniz işte dalından koparıldığı zaman neden yıkamıyorsunuz olur mu diyerekten diyebilirsiniz ama yıkadığımız zaman çürüme yapıyor. Antalya biliyorsunuz nemli, çok aşırı bir nem var Antalya'da, boğucu bir nem var. Sıcak, hani başka yöreler gibi hani böyle kuru değil havası. Bugün mesela şöyle dağların eteklerine baktığım zaman o nemi görebiliyorum. O yüzden arkadaşlar nemli olduğu için incirlerimizi yıkamıyoruz. Direkt dalından kopardığımız gibi kurutuyoruz. Normal inciri de öyle kurutuyoruz değil mi anne?
Hmm, sonra kaynar suya koyuyoruz.
Heh. Sonra kaynar suda hani bandırıp çıkardığımız için zaten kaynar suda yıkanmış oluyor. Hem bir nevi hem de kendini korumuş, yani daha ömrünü uzatmış oluyoruz incirlerin, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle incirlerimizi topladık. Nasıl yapacağımı sizlerle beraber paylaşmak istedim canlar. Bir hafta sonra incir cipslerimiz olacak. Şimdi sevgili takipçilerim şöyle bıçağımı aldım. Bıçaklarımızın da hepsi bu arada <laughs> ikişer bıçak alan çıkmış yukarıya. Şöyle incirimizi göstereyim size şu şekilde. Büyük incirler olunca daha güzel oluyor. Şöyle şu sütlü yerini alalım. Şöyle çuvalımın üzerine atayım. Şu şekilde bakın. Şu baş kısmını da alalım. Şu şekilde koyalım tepsimize. Biraz sert incirler olduğu zaman daha güzel oluyor. Bu şekilde.
Şuraya alayım. Sanki bıçağım kesmiyor anne benim. Bunu alayım bakayım bir de. Heh, bu tamam.
Kim bölüyor?
Bu kesen bıçak. Hı, aynen. Aynen anne. Şöyle şimdilik tepsiye koyalım. Az sonra sizinle beraber serelim. Bu şekilde. Hı, çok ince kestim. Şöyle yapalım.
İki versen iyi mi olacak mı? Sen bazılarını gibi.
Olur. Kurur sanırım değil mi?
Vurur vurur.
Şu arka kısmını da alayım. Bakın. Görüyor musunuz balı nereden çıkmış? Eskiden çocukken çok severdim. Ben ağacına çıkardım. İncirini yemezdim. Sadece böyle bu şu kadar kocaman kocaman balı dökülürdü buradan. Sadece ballarını yerdim ağacından. Şöyle annem <laughs> kızım diye. Ben diye onları öyle de ediyordum ya diye annem de. Bakın annem ben bu şekilde ederdim diye. Annem yuvarlak yuvarlak doğruya bazılarında öyle doğruyu <laughs>
Kurutmak değil mi?
Olsun varsa annem eder de kötü mü olur? Olursa olsun varsın. Annem genelde şey yapar, incir kurutmasını. Hani böyle inciri şöyle böler, dörde böler, bütün şekilde kurutur mesela besteli yapılacağı için. O şekilde kurutur. Ama ben de bu şekilde yaparım. Ara ara yaparım bu şekilde. Benim çocuklar mesela cipsi gibi bu şekilde severler.
Böyle değişik oluyor, farklı oluyor. Tabii inşallah nemli havaya denk gelmez. Otobüs geçti, otobüsün sesini. İnşallah nemden e, çürümez yani. Bu yıl kimsenin inciri çok fazla kurumuyor arkadaşlar. Sabahleyin Hatice yenge geldiydi mesela. O da e, iki kova dedi, kuruttum yenge de dedi. Kurumadı da dedi. Mallara dökeceğim dedi sabahleyin. Aşure getirmiş. Nemden kurumamış yani. Nem olduğu için biraz sıkıntılı. Şu gök yerine attım. Şimdi bunları şöyle üst üste koysak da olur.
Şuna çekirdeği.
Zaten bunları heh, zaten kurutacağız. Şey yapacağız, sereceğiz zaten. Şöyle üst üste koyayım. Şunu yiyeyim en son. Biraz hem cıvık tam olmuş o. Olgunlaşmış.
Hepsi yenecekler, ne güzeller baksana.
Hmm.
Yiyebilirsiniz. Hep ballı.
Neyse hep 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 muhakkak böyle şeyler yaparken hep yiyorum.
Hep ballı.
<laughs> Bu sefer yemeyeceğim. Bu sefer yemeden bir video çevir çekeceğim.
Yiyenler ne olur? Yemedi.
Dayanamam muhakkak ben böyle şeyler yaparken şöyle bir iki lokma atıverim ağzıma. Dalından kopup da yaptığım bir başka oluyor. Taze taze. Bu ise bunun için şey seçtim. Büyük incirleri seçtim. Küçük incirleri reçel için ayırdım. İnşallah nemden güzel kurur dediğim gibi işte arkadaşlar. Böyle emek çekiyor. Annem falan bazen e, serer. Ondan sonra nemden kurumayıp böyle kara kara oldu mu incirler, insan üzülüyor o zaman. Çünkü incir biliyorsunuz her gün toplan, her gün gün aşırı erer artık. Onu toplayıp değerlendirebilirsen, hele bir de nemli havaya denk geldi miydi çok zor.
Bu yedi işte daha güzel.
Hı?
Belli olmuş.
Hı, şu yenecek olanlar şuraya koy sonra.
Baksana güzel yemesi var.
Şöyle, hı hı. Şunları serelim, ondan sonra yiyelim.
Bunları iyi.
Çok cıvık olanlar kesilmiyor ya, onları yiyelim.
Sert olacak zaten ama azıcık sertçesi olacak.
Hı hı. Sert olanlar güzel güzel bölünüyor. Evet. Şimdi sevgili takipçilerim şu şekilde bakın incirlerimi göstereyim. Şu şekilde görünüşü çok güzel oldu. Kuruyunca da çok güzel olacak. İnşallah dediğim gibi nemden dolayı kurumazsa ee, bir hafta sonra zaten bunu serdikten sonra serdikten bir hafta sonra güzel kurursa sizlerle de paylaşacağım. Havanın neminden dolayı inşallah güzel kurur. Şimdi sizlerle beraber sermeye geçelim. Şimdi şöyle incirlerimizi şöyle sermeye başladık. Şöyle gınısımızın şu cam kısmını yıkadım arkadaşlar. Annem kızım burada diyor. Geçen kuruduğunda sanki daha güzel kurudu diyor. O yüzden şöyle biraz bez serdik şöyle. Bu bezin üzerinde kurutacağız. Şöyle rüzgarla bez, bezin üzerine seriyoruz şu şekilde.
Şey yapmıyor. Bunları gene ayrı şuraya.
Şimdi hepsini öyle etsem durur mu? Öyle sene
O kısımları arka tarafını çevirebiliriz. Şu tarafları. Şöyle incirin şeyine beze yapışıyor. Şunlar yapışmıyor annem. Bunu şöyle arkasını çevirebilirsin. Hoppa gitti ya. Gitti ya Zeynep. Tutsaydın annem.
Ne bileyim. Çok ani oldu.
Annem için de şuraya şöyle yaptı. Hoppa yakaladım. <laughs> Şimdi şu tarafını yapıştırdığımız için duruyor.
bunları yapıştırmazsak iyi.
Evet. Şimdi şunu da yapıştırdık mıydı?
Köşelerine doğru bu atmasın.
Hı, şu tarafları. Şöyle kenarları yapıştıralım aynı. Şöyle kenarları yapıştıralım. Bezimizi atmasın dediği gibi annemin rüzgar.
Böyle yapıştırıyorum.
Evet canlar. Cipslerimiz bu şekilde. İnşallah incir kurutmamız diyeyim. Cips demeyeyim de incir kurutmamız diyeyim arkadaşlar. İnşallah bir hafta sonra güzelce kurur. Kuruduktan sonra tekrardan e, bir dahaki aşamasını sizlerle beraber paylaşırız canlar. Şimdi sevgili takipçilerim, on beş gün sonra bu videonun sonuna gelmeye başladık canlar. Ee, yaklaşık on beş gün önce sizlerle beraber doğradığımız bakın e, incirlerimiz vardı ya. Şöyle sizlerle hatta doğrarken demiştim inşallah kurur. Çünkü Antalya çok nemli bir ortam. Hani nemli bir havası var demiştim o gün. Sanki birazcık daha e, kuru bugün demiştim. Ee, inşallah hava nemlenmezse güzel kurur demiştim arkadaşlar. Gayet de güzel kurumuş. Bakın annem bunları kurutmuş. Bir güzel sizle serdiğimiz incirlerimizi canlar bu şekilde kurutmuş. Bakın gayet de güzel kurumuş yine. Çünkü dediğim gibi Antalya e, o sıralar çok aşırı bir nem vardı Antalya'da. Ve şimdi bunları sizlerle beraber şöyle bandırma işlemi yapacağız canlar. Ee, şöyle kaynayan suyumun içerisine şöyle bir tutam kekiğimi atıyorum şöyle canlar.
Şöyle yaklaşık on kadar falan da şöyle karanfilim var. Karanfil de atıyorum. Şöyle bir iki üç dakika bunu bir kaynatacağım şöyle. Kekiğimin ve karanfilimin aroması geçsin suya. Ee, ondan sonra bandırma işlemi yapacağız ama benim şöyle ilistirim var arkadaşlar. Bu ilistirim suyun içine girmeyecek. O yüzden ben hemen şöyle kendimce bir pratik yol e, düşündüm. E, ya da keseye de katabilirdim ama şimdi annemi e, çağırmak istemedim. Annem bahçede, e, kesesi nerede diye bulamadım da. Şöyle bunu direkt içine katacağım suyumun. Biraz iki üç dakika kaynasın. Ondan sonra direkt süzgeçle e, geçireceğim. Sizinle beraber yaptığımız incirlerin hepsi buymuş arkadaşlar. Hani dedim annem çürüyen, kararan, bozulan oldu mu, attığın oldu mu? İşte bakın bayağı da vardı aslında ama dediğim gibi bakın ne kadarcık kalmışlar. Yani bayağı e, incelmişler. Yaklaşık üç dört kilo vardı sanırım diye düşünüyorum inciri. Ama kuruyunca bu kadar kalmış sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle birazcık daha kaynasın. İçindekileri alayım. İncirime çok bulaşmasın. Ondan sonra incirlerimi katacağım içine. Şimdi sevgili takipçilerim şu şekilde göstereyim. İçindeki kekiğimi ve karanfilimi e, süzdüm, aldım. Şimdi şu şekilde anacığımın kuruttuğu incirlerin hepsini koydum. Buna bandırma işlemi diyoruz sevgili takipçilerim. Dediğim gibi keseye katın e, ya da e, e, hani benim e, süzgecim, eleğim içine sığmayacağı için tenceremin yaklaşık on beş yirmi saniye bekleteceğim. Çok değil. Ve hemen arkasından şöyle hemen hazırlığımı yapayım. Hemen süzeyim canlar. Evet. Şimdi hemen şöyle on beş yirmi saniye oldu. Hemen şöyle süzeceğim. Dediğim gibi siz keseye katabilirsiniz. Ben şöyle hemen süzeceğim. Evet. Evet, yavaş yavaş incir cipsimizin sonuna geliyoruz. Ama yine bu bir işlem daha gerekiyor. Şimdi bu şekilde suyunu sarktıktan sonra tekrardan e, evin başına güneşe sereceğim takip sevgili takipçilerim bunu. Şöyle birazcık suyunu sarksın, birazcık soğusun. Ondan sonra tekrardan evin başına serelim canlar.
Şimdi şöyle sevgili arkadaşlarım. Şöyle incirlerimi şöyle tepsiye koydum. Şöyle evin başına götürüyorum artık. Ee, şöyle bir bugün hani öğlen sereceğim. Akşam üzere kurur mu kurumaz mı bilmiyorum. Eğer kurursa ne zaman kuruduğunu sizlerle paylaşacağım. Çok böyle tıkır tıkır etmeyeceğim zaten. Şöyle bandırma işlemini yaptığımız incirlerimin son halini yine sizlerle paylaşacağım sevgili takipçilerim. Şöyle tepside kurutacağım evin başında. Güneş de çok güzel bugün. Havada nemli değil. İnşallah güzel olur. Şimdi sevgili takipçilerim, şöyle videomun devamını getireyim artık, değil mi? on beş gün önce sizlerle beraber yapmış olduğumuz incirlerimiz canlar.
Hı, bak.
Şöyle göstereyim.
İş, hı.
İncir cipslerimiz.
İşleri ne güzel oldu bak şöyle.
Şöyle çok da kurutmadım. Böyle hafif yaş bıraktım. Böyle yemesi güzel olsun diye şöyle hafif yumuşak bıraktım.
Şöyle alacağız.
Şimdi şöyle annem kaselere katacak. Dolabımıza koyacağız. Difrize de koyuyorlar sanırım ama ben dolaba koyacağım. Altına, dolabın altına koyacağım. Dolapta hiçbir şey olmaz. Sıcak ortamda olmasın sadece.
Hı, yemesi de çok güzel oldu.
Evet.
Tane tane gari yiyecek.
Hı hı. Pek güzel oldu gene de.
Bunu evin üstünde öyle tabii şey oldu mu?
Hı hı.
Bir ötüzden çevirdim.
Anne.
Öyle şey yaptım. Şöyle açıyorum ya bunu.
Hı, annem arkalı önlü, arkalı önlü aça aça koymuş annem bu şekilde güzel kurusun diye.
Şöyle. Şöyle açıyorum şöyle. Kırmızı kırmızı bak nasıl olsun. Öyle açtım etrafını. Çok güzel oldular.
Ellerine sağlık anacığım.
Hı, sağ ol.
Sizinle beraber doğradık koyduk ama annem kurutmuş sağ olsun. Şimdi dediğim gibi Antalya hani nemli bir ortam olduğu için kuruyup kurumayacağını da bilemedim ama annem her gün çevirmiş ve şey e, nemli bir güne denk gelmediği için güzel kurumuş.
Kurudu. Güzel oldu.
Hı hı.
Beyaz beyaz oldu.
Nemli olsaydı şey kururdu, zor kururdu.
Siz onun kölgede olduğuna bakmayın. Güzel kurudu bak.
Hı hı. Hı
Böyle yumuşacık olursa yemesi de güzel olur.
hı.
Şey var annem oraya. Bunlardan yardım ya güzel oldu. Götür okula bile yiyin arkadaşlarını.
Hı. Şey kurutmasını mı?
Ha, kurutma güzel.
Hı hı.
Hani yaş aldım.
Olur, pestilini yapalım ama.
Çok çok şey yapmadım. Beslerlik olmadı. Öyle yemesi için böyle yumuşak etti.
Ha, yumuşak aldın.
Ha, yumuşak.
Ha, tamam.
Öyle herkes besteli sevmez.
Ha, ha, tamam olur.
Öyle yemesi çok güzel olur.
Arkadaşlarla okulda yeriz. Olur.
Ha, birini götürürsün orada yersiz annem.
Olur annem. Olur.
Hmm. Bunlar annem kuruturken dediği gibi şöyle aça aça yaptım ki diyor hani içine kapanmasın diye, yuvarlak olsun diye.
Hı. İçine yapmazsak kapanıyor da.
Hmm.
Şöyle açtım güzel olur bak. İşleri de nasıl biliyor musun? Şuna bak. Ne güzel işleri.
Hmm.
Beyaz beyaz. Bu beyaz yemiş zaten ya.
Yumuşacık. He, ak yemiş.
Hı. Şu kalsın.
Şu kalsın. Demek ki azıcık şey olmuş. Değil mi? Hmm, olmuştur muhakkak.
Olabilir o kadar çoğun içinde.
Çünkü bunlar iyi bile kurumuş. Dediğim gibi Antalya hani çok aşırı nemden bazen kurumuyor. Patlıcan yapıyoruz, kurumuyor, kararıyor. Sonra çöpe döküyoruz. Mallara veriyoruz, sığırlara veriyoruz.
Hı.
O zaman yazık oluyor işte.
Hı. Şöyle.
Hı, şöyle iki paket çıktı.
Ne güzel oldu baksana.
Hı, bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Hı.
Canlar, bu videomun da sonuna getirdim. Sizler de yapmak isterseniz, denemek isterseniz deneyebilirsiniz bu şekilde. Tabii Antalya gibi nemli ortamlarda değilse, e, hani şehriniz hangi şehirden e, izliyorsanız. Yani nemli, evet.
Antalya'da olur da emeği ister.
Evet, hani kuru yerlerde daha çabuk güzel kurur.
Emek ister. Tabii tabii öyle kapatalım.
Bu kadar hani nemli olmaz, şey olmaz.
Hı. Ama çok güzel oldular baksana.
Evet, güzel oldu. Ellerine sağlık annem, sağ ol. Sağ ol cancağızım.
Sağ ol kızım, sağ ol annem, sağ ol. Hayırlı, sağlıklı yeme nasip etsin.
Arkadaşlar, amin inşallah.
Herkese.
Amin. Arkadaşlar bu videomu da sonuna getirdim canlar.
Herkese.
Bir dahaki videolarımda görüşürüz.
Hı.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hı. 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 Bak şöyle koyacaksın dolabına.
Hı.
Buzluğuna koyma şeyi yok annem bunu. Altına koysun dolabını. Oradan yer durursunuz bak.
Tamam. Tamam annem, sağ ol.
Geldiğinde yorgun olursun, alırsın yersin.